Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün size göstereceğim yemişen. Bizim burada yemişen olarak geçer ama bazı yerlerde farklı farklı isimleri de var. Şimdi bu yemişenden biraz topluyoruz. Bunu suyu içine karıştırıp suyun buz tutmasını bakacağız. Bakalım deneyimiz nasıl olacak.
3.
Bu görmüş olduğunuz yemişenleri ezerek birer birer bardağın içine bırakıyoruz.
3.
Görmüş olduğunuz yemişenleri ezdikten sonra bunu karıştırıyoruz. İyice karıştırdıktan sonra bunu belli bir süre bırakıyoruz beklemeye.
3.
Bir 5 dakika kadar bekliyoruz. Bu 5 dakika sonra gördüğünüz gibi su sanki bir jöle şeklini almış gibi buzlanmış hale geliyor. Bu kimyasal bir tepkime. Suyun kesilmesi gibi bir şey diyebiliriz. Tamam.